Merhaba arkadaşlar, ben bilişim öğretmeniniz Hatice Pehlevan. Bugün sizlerle yine Scratch'te bazı programlar yazacağız. Scratch'te programlama yapmak arkadaşlar sanki bir tiyatro yönetmek gibi diyebilirim size. Açalım uygulamamızı isterseniz bir yandan. Nasıl ki arkadaşlar tiyatroda e, karakterler varsa Scratch'te de kuklalar var. Aynı şekilde. Tiyatroda kostümler varsa burada da var. Kılıklar var. Tiyatroda dekorlar var. Senaryo var. Sahne var. Bunların hepsi arkadaşlar Scratch'te de var. Sanki kodlama yaparken Scratch'te e, bir tiyatro oyunu, oyununu yönetiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bugün sizlerle yapacağımız uygulamada arkadaşlar bir labirent yapacağız. Bir tane kuklamız olacak. Bunu labirentten, labirentten gezdirmeye geçirmeye çalışacağız. İlk olarak kuklamız burada. Bizim bu kuklayla bugünlük yine bir işimiz yok. Bu yüzden bunu silelim. Nasıl siliyorduk? Birçok yöntemimiz vardı. İstersek sağ tıklayıp sil yapabiliyorduk. Ya da buradan makası alıyorduk. Makas bizim artık keseceğimiz, sileceğimiz alet oluyordu. Ve silmek istediğimiz yerin üzerine getirip tıklayarak bunu siliyorduk. İlk olarak arkadaşlar kukla kategorisinden kukla kategorisine giriyorum. Buradan hayvanlara geliyorum. Kolayca hayvanlar menüsünden. Bakın burada bir tane uğur böceği var. Bugünkü benim kuklam, kullanmak istediğim e, kukla bu. Buna tıklayarak seçtim. Aldım buraya koydum. Daha sonra yapmak istediğim şey neydi? Ben bunu koridor bir labirent çizeceğim buraya. Daha sonra bu e, fareyi nereye götürürsem bu şekilde benim faremi izleyerek labirentte gezinmesini sağlayacağım bu kuklamın. O yüzden kodlarımızı yazmaya başlayalım isterseniz. Bugün e, bugünkü uygulamamda boşluk tuşuna, yani klavyedeki boşluk tuşuna bastığımızda kodlarımızın çalışmasını istiyorum. Bu yüzden olaylar menüsüne geliyorum. Bakın burada ikinci kodumuz boşluk tuşuna basılınca, biraz büyüteyim isterseniz. Boşluk tuşuna basılınca kodumu aldım. Ne demiştim? Nasıl istem, ne istiyordum ben? Nasıl gitmesini, hareket etmesini istiyordum bu uğur böceğimin. Fareyi nereye götürürsem, şu fare imlecim nereye götürürsem kuklamın oraya gelmesini istiyorum. Bu yüzden hareket menüsünden fare oku yönüne doğru dön diye bir kodum var arkadaşlar. Bunu alıyorum. Bu demek birazdan göstereceğim size. Daha sonra ne demiştik? Bir de bunun hareket etmesi lazım değil mi? Sadece dönüp oraya kalmaması gerekiyor. O yüzden on adım git kodumu da koyuyorum. Şimdi boşluk tuşuna basıyorum klavyeden ve bakın fareme doğru dönüyor, gördünüz mü? Sürekli farenizi değiştirin, farklı yönlere çevirin. Uğur böceğinizin oraya döndüğünü görüyorsunuz. Ama sürekli basmam gerekiyor ki fareme kadar ulaşabilsin. Bakın sürekli basıyorum anca ulaşabiliyor. Ya da basılı tutmam gerekiyor. Ama ben istiyorum ki bu sürekli olsun.
Yani benim sürekli e, boşluk tuşuna basmama gerek kalmasın. Bu sürekli tekrarlasın yani. Ben bir kere basayım ve bu sürekli fareme doğru devam etsin istiyorum. Bu yüzden kontrol menüsünde bakın burada sürekli tekrarla diye bir kodumuz var. Eğer ben bu iki kodu buradan çekip bunu koyup bunların ikisini bunun içine koyarsam fare okuna dönme ve on adım gitme kodu sürekli tekrar edecektir. Bakalım arkadaşlar. Kodumuzu çalıştırabiliriz şimdi. Bakın nasıl boşluk tuşuna bir kere bastım artık ve faremi nereye götürürsem Uğur böceğim bunu takip ediyor. Ama biraz çok hızlı oldu bu. Ben bu şekilde labirentlerden bu Uğur böceğimi geçiremem. Biraz zor olacaktır. Bu yüzden bunun hızını birazcık düşürelim. on adım git değil de arkadaşlar burayı daha az olabilsin diye üç adım git yapalım bakalım nasıl olacak. Şimdi boşluk tuşuna basıp devam ettirebiliriz. Bakın artık daha rahat bir şekilde e, Uğur böceğimi gezdirebiliyorum. Bakarsanız eğer mesela sahnenin sonuna geldiğinde Uğur böceğim burada takılıp kalıyor değil mi? Geri gidiyor. Sahnenin dışına çıkıyor. Böyle bir şeyler istemiyorduk biz. Hatırlarsanız e, papağan uçurma olayında da bu olmuştu. Kodlamasında da bu olmuştu. Nasıl önlemiştik bunu? Kenara geldiysen sek diye bir komutumuz vardı. Yani bu kenara geldiyse sahnenin dışına çıkmasını önleyen kodumuz. Bunu da kullandıktan sonra isterseniz şimdi tekrar bakalım. Kuklamız kenara gel gelince bakın artık oradan geriye dönüyor. Yani sahnenin dışarısına çıkmıyor. Şimdi de Uğur böceğimiz tamam arkadaşlar. Şimdi de bunun için bir sahne yapalım. Sahnemizde ne demiştik? Bir labirent yapacaktık. Bu yüzden labirent çizeceğiz. Buradan sahnemizin olduğu kısımda yeni dekor bölümü var. Burada bakın fırça var. Yeni dekoru çiz diyor. Bu fırçayı alıyoruz arkadaşlar. Çünkü dekoru bu sefer kendimiz çizeceğiz. Sağ alt köşede bakın çizgisele dönüştür diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Çizgisel olarak yapacağız. Daha sonra dikdörtgenlerden oluşan bir labirent yapacağım ben. Sağ tarafta bakın burada dikdörtgen var. Dikdörtgeni seçiyoruz. İstediğiniz renk neyse aşağıdan onu alıyorsunuz. Bunu aldım diyelim. Şimdi peş peşe birkaç tane dikdörtgenimizi çizelim. Birinci dikdörtgenimi çizdim. Tamam. Bir tane daha dikdörtgen çizeceğim. İçine tekrar başka bir dikdörtgen çizdim. Şimdi bir tane daha çizeyim. Üç tane dikdörtgeni içine çizdim arkadaşlar. Daha sonra sağ Bu e, dikdörtgen labirentlerim tamamlandı. Şimdi ise bir tane kırmızı bir nokta koyacağım buraya. Hedef noktası gibi bir şey düşünebilirsiniz. Noktasala dönüştür diyorum tekrardan. Geri alıyorum. Şimdi buradan yuvarlağı aldım. Elips çizeceğim. Yuvarlak aldım. Ee, içinin dolu olmasını istiyorum çizeceğim hedef yerinin. Böyle dışı yuvarlak, içi boş değil de her tarafı dolu olsun istiyorum. Mesela kırmızı olsun. Aldım, geldim buraya tıklıyorum. Faremi kaldırmadan çekiyorum aşağıya doğru ve hedef noktasını çizdim. Tamamladık şimdi arkadaşlar. Yapmam gereken artık labirentim için bazı giriş noktaları yap- yapmam gerekiyor. Bu yüzden buradan silgiyi alıyorum. Silgiyi aldım. Buradan başlasın diyelim. Mesela buradan biraz bakın siliyorum. Silgiyle sildim. Ee, Uğur böceğimin geçebileceği kadar aralık bıraktım. Diyelim buradan Uğur böceğim gelecek, böyle gelecek. Ay yanlış yaptım, pardon. Uğur böceğim böyle gelecek gelecek diyelim. Mesela şurada da bir aralık açayım. İstediğiniz yerden açabilirsiniz bunu, fark etmez. Daha sonra buradaki labirentim için de şuradan bir aralık açtım arkadaşlar. Uğur böceğim için gelip geçebileceği yerleri açtım. Labirentimi şu an çizgisi, çizgisel olarak tamamlamış oldum. Şimdi bakıyorum burada kuklamın olduğu yere geliyorum. Kuklamın arkadaşlar boyu biraz büyük kaldı gerçekten. Bunu biraz küçültmem gerekiyor. Nasıl küçültüyorduk? Tahmin ettiğiniz gibi evet, şu yukarıdaki dört tane içeriye doğru ok vardı. Küçültmeme yarıyordu. Bunu aldım ve kuklamı küçülttüm arkadaşlar. Şimdi buraya alalım bakalım kuklamızı. Çalıştırmak için bakın kodlarımız diziler bölümünde faremin çevresinde devam edecekti. Bakalım. Şimdi boşluk tuşuna basıyorum. Ops. Bakın sürüklüyorum sürekli ve labirentten geçiriyorum. Bu şekilde hedef noktasına varmış oldum arkadaşlar. Birinci uygulamamız bu şekildeydi. Şimdi ikincisini yapalım. Bu sefer de biliyorsunuz oyunlar sadece oyunlar sadece bu şekilde oynanmıyor. Birçok oyunda e, klavye üzerindeki yön tuşlarıyla oynanıyor. O yüzden arkadaşlar ikinci uygulamamızda bu tuş bunların hepsini siliyoruz. Şimdi bu tamam, birinci oyunumuzu yapmış olduk. Şimdi de klavyedeki yön tuşlarıyla hareket ettirebileceğimiz bir kısmını yapacağız. Sildik. Ee, ikinci kısmımızın kodlarına geçecek olursak ilk olarak arkadaşlar olaylar menüsüne gidiyorum. Buradan boşluk tuşuna basıncayı alıyorum. Ama boşluk tuşuna basmayacağım da ben bu sefer ne yapacağım? Ne var? Dört tane ok yok mu? Benim dört tane yönüm yok mu? Mesela yukarıya doğru var. Ya da Tekrar bakayım. Aşağıya doğru var. Mesela aşağıya basınca ne yapacak bu? Ya da sağ tarafa basınca, klavyedeki sağ taraf tuşuna basınca ne yapacak? Ya da sol, sol taraftaki oka basınca, sol taraftaki yöne basınca ne yapacak? Bu şekilde ben dört tane yön tuşum var zaten. Bunlara basarak hareket ettireceğim. Peki ne olacak? Yukarıya ok tuşuna basarsam ben e, Uğur böceğim nasıl hareket edecek? Bunu yapalım. Şimdi bunun kodlamasını yapalım. E, şurada bakın hareket menüsünde doksan yönüne dön diye bir kodum var. Bunu aldım. Bakın yanındaki ok var. Bu oka tıkladığımda yukarıya bastığımda nereye hareket edecek? Tabii ki de yukarıya doğru hareket edecek. Bu yüzden sıfır yukarıyı seçiyorum. Sadece yukarıya doğru dönmesi gerekmiyor bana ama hareket etmesi gerekiyor. Bu yüzden on adım git'i de bunun altına koyuyorum. Geldi. Bu tamam. Geldik aşağı ok. Eğer ben yön tuşlarından aşağı oka Eğer ben aşağı oka basarsam ne olacak? Aşağı okta da yine doksan yönüne dönü alıyorum arkadaşlar. Buradan aşağı olanı yani yüz seksen aşağıyı seçiyorum. Aşağıya döndü. Bir de oraya doğru hareket etmesi lazım. Sağ ok tuşuna geldim. Yine aynı şekilde doksan yönüne alıyorum. Ama sağ taraf için bakın sağ doksanmış. doksan yönüne dön yapıyorum ve on adım git diyorum. Bu sefer sol ok tuşuna basarsam klavyeden ne olacak? Sol taraf olan yani eksi doksan yönüne alıyorum. Ve hareket edebilmesi için de on adım git kodumu koyuyorum arkadaşlar. Tamamladık. Şimdi kodlarımızı hareket ettirip oyunumuza bakabiliriz. Büyüttüm ekranımı arkadaşlar. Şimdi klavyedeki yön tuşlarını kullanıyorum. Sağ tarafa bastım mesela. Aşağıya bastım arkadaşlar. Aşağıya oka basıyorum ve gidiyor. Basılı tutarsam hızlı hareket ediyor. Şimdi sağ tarafa doğru devam ediyorum. Bakın sağ oka bastım. Şu an yukarıya çıkmam gerekecek. Bu yüzden yukarı oka bastım. Sol tarafa devam ediyorum. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar Uğur böceğimi hedef noktama ulaştırmış oldum. Bu oyunumuzda da yön tuşlarını kullanarak yapmış olduk. Aynı şekilde arkadaşlar isterseniz sizler de bu sahnemdeki labirenti değiştirebilirsiniz. Daha zor, daha karmaşık bir labirent yapabilirsiniz. Ya da isterseniz buradaki kuklamı, kuklamızı farklı bir kukla seçebilirsiniz. Farklı yöntemlerde, farklı şekillerde bu kodlamamızı yapabilirsiniz. Bu sefer farklı şekillerde yapmak size kalmış arkadaşlar. Benim bugünlük anlatacaklarım da size bu kadar. Ee, devam ettiğimiz derslerde farklı uygulamalarla da birlikte olacağız. Bugünlük yapabilmenizi istediğim şey bu sizden. Esen kalın, derslerinizi çalışmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.